Çakal eriği diğer adı ile de güvem eriği ne zaman toplanır? Nisan ayı gibi çiçek açan güvem eriği aynı ay içerisinde toplanıp kurutulabilir. Çiçeklerinden yapılan çay kan temizleyici, yağ eritici, terletici ve kramp çözücü etkisi bulunmaktadır. Ayrıca çiçekleri taze toplanıp çayı yapılabilir. Meyvelerinin olgunlaşması sonbaharı bulur. Meyve taze olarak tüketilebileceği gibi marmelatı, sirkesi, şurubu ve reçeli de yapılabilir. Özetlemek gerekirse meyvelerin olgunlaşması sonbaharı bulur ve Nisan ayı gibi çiçek açan güvem eriği aynı ay içerisinde toplanıp kurutulabilir. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.